Girememen, ya Bülent Hanım'ın dediği gibi çok bağırman.
Osman kafana sinek kondu.
Sanat musikisi malayani ifadeleri asla bünyesinde barındırmaz.
Ne yani? Yok canım, barındırır.
Asla!
Asla! Barındıramaz canım. Ben de onu söylüyorum zaten.
Kadın yapayalnız kalmış ya.
Kalmış mı?
Yalnız eşi yok, dostu yok, perişan, sevgili yok, o yok, bu yok.
Vah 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 vah. Vah vah vah. Bak çok üzüldüm şimdi.
Lanet gelsin.
Lanet gelsin üstüne inşallah. Çığ düşsün kafasına, kaya düşsün.
Bir haykırsam.
Bir haykırsam.
Bak burada haykırıyorum.
Evet, fark ettim ben de.
Bir haykırsam.
Bir haykırsam.
Bu kadar olabilir bir sesleri böyle doğru basmak.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Helal olsun.
Çok sağ olun.
Helal olsun.
Çok sağ olun efendim.
Ah biraz da boyu posu olaydı.
Niye ki? Evde perde mi astıracağım bana? <laughs>